Emekli Albay Mustafa Kaya'nın ailesi, Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katıldı. 25 yıllık eşini 3 yıldır göremeyen Seyhan Kaya, Müge Anlı ve ekibinden yardım istedi. Emekli albay olan Mustafa Kaya'yı 3 yıldır göremediğini dile getiren Seyhan Kaya, "Kocamı saklayan kişi görümcem" dedi. 25 yıllık eşini 3 yıldır görmediğini ifade eden Seyhan Kaya, "Görümcem tam bir karayılan, ormanının içine yemeyip içmeyip yaptığımız apartmanımızı satmak istiyorlar. Daha önce müşteri götürmüşler ama tapu işlemlerini yapan memur, eşimin sağlık durumunu fark edip onay vermemiş" sözlerini kullandı. Eşiyle evliliklerinde bir sorun yaşamadığını vurgulayan Seyhan Kara, tüm problemin eşinin ailesi olduğunu söyledi. Görümcesinin Müge Anlı canlı yayınına bağlanmasının ardından sinirlerine hakim olamayan Seyhan Kaya bir takım iddialarda bulundu. Yaşanan gelişmelerin ardından Mustafa Kaya'nın ilk eşinden olan kızı Sibel Kaya da canlı yayına bağlanarak babasının yanında olduğunu söyledi. Sibel Kara ile Seyhan Kaya arasında da gerilim dolu anlar yaşandı. Uzun zamandır babasından haber alamayan Irmak Naz Kaya ise canlı yayında gözyaşlarına hakim olamadı.